Ee, Şeref Bey, bu hafta sizinle boy, e, boyun ve e, bel fıtıkları hakkında sorularımız olacak. Öncelikle boyun fıtığı hakkında. Ama isterseniz yine de e, izleyenlerimize boynun yapısından, anatomisinden kısaca bir bahseder misiniz?
Evet, boyun yedi tane omurgadan oluşan üst üste ve başımızı taşıyan çok önemli bir kavşak noktası.
Evet.
Kemiklerin arasında kemiklerin birbirinin üzerine çökmesini engelleyen, süspansiyon görevi gören diskler var. Elastiki dokular, kıkırdak dokular var. Bunlar boynun aynı zamanda koruma ve güç emme gibi görevlerini de sağlıyor. Onun dışında çok hayati boynun omurgalarının kenarlarından geçen ve beyin içine giren damarlarımız da var. Kabaca anatomisini bu şekilde özetleyebilirim size.